Arkadaşlar adam gibi laf atın ama taciz etmeyin. Taciz alçaklıktır. Adam gibi laf atın. Tekrar ediyorum, adam gibi laf atın diyorum. Sataşın diyorum. Sizin yaptığınız tacizdir. Yapın tamam. Tamam. Sana tacizin nerede olduğunu gösteririm de ayıp olur, bu işlere girmeyelim.
Sayın Başkan, siz devam edin. Sayın Başkan.
Başkanım buradan inmem. Ne söyleyeceksem söyleyeceğim. Sayın Başkan niye müdahale etmiyorsunuz? Millet aç deyince hoplamayın arkadaşlar, millet aç. Perişan. Evet, herkesin midesine bir şey giriyor. Kuru ekmek giriyor. Kuru ekmek giriyor. İyi. Hah, bu tutanağı alacağım. Bu tutanağı alacağım, bak göreceksin. Milletten özür dileyeceksin. Milletin midesine kuru ekmek giriyor sadece diyorum. Beyefendi diyor ki o zaman aç değiller diyor. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesine ihtiyacı yoktur. Türkiye'nin Rusya'nın desteğine ihtiyacı yoktur. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin ayar vermesine ihtiyacı yoktur. Türkiye'nin Katar'ın akçesine de ihtiyacı yoktur. Türkiye büyük, güçlü bir ülkedir. Bu millet büyük bir millettir. Biden Biden deyip de durmayın. Sizi Amerika mı getirdi de Amerika götürecek? Kendinizden bir huylanmanız mı var? Sıkışınca şuna sarılıyorsunuz. Ya başörtüsüne sarılıyorsunuz. İşte burada kardeşlerim, başörtüsü burada. Ne var bunda? Ya dine sarılıyorsunuz ya terörle mücadeleye sarılıyorsunuz. Bazen sizi şuna benzetiyorum. Yanlışsam düzeltin beni. Sanıyorum Sıffın Savaşı'ydı. Mızraklarına Kur'an ayetleri takıp saldırmışlardı. Bazen onlara benzetiyorum. Siz hiç kusura bakmayın yani. Hiç kusura bakmayın. Şimdi 3 Sayın Bakan burada. Hoş geldiniz. Siz de o kabinenin üyelerisiniz. Ya teferruat, teknik işleri boş verin. Millet aç deyince hoplamayın arkadaşlar. Millet aç. Perişan. Evet, herkesin midesine bir şey giriyor. Kuru ekmek giriyor. Kuru ekmek giriyor. İyi. Hah, bu tutanağı alacağım. Bu tutanağı alacağım, bak göreceksin. Milletten özür dileyeceksin. Milletin midesine kuru ekmek giriyor sadece diyorum. Beyefendi diyor ki o zaman aç değiller diyor. Ben bunu milletin takdirine bırakıyorum. Tutanaklar da var. <coughs> Sayın Dışişleri Bakanım, önce küçük bir teessüf edeceğim. Şu mecliste Cumhuriyet Halk Partisi, bir günde sanıyorum 90'a yakın uluslararası anlaşma ki onlar da kanun gibi görüşülür. 2 haftada 20 madde görüşemediğiniz yerine göre mecliste 97 sanıyorum bir günde de iki günde uluslararası anlaşma metnini kanun olarak geçiren bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne haksızlık ettiğinizi düşünüyorum. Çünkü biz her vesileyle uluslararası meselelerde ülkenin, milletin menfaatlerinin korumak, kollamak ve yanında olmak gibi bir duruşu kuruluş gerekçemiz sayarız Sayın Bakanım. Kuruluş gerekçemiz sayarız. Şimdi yalnız AK Parti'nin şu huyuna arkadaşlar adam gibi laf atın ama taciz etmeyin. Taciz alçaklıktır. Adam gibi laf atın.
Şimdi sıkışınca şuna sarılıyorsunuz. Sayın Bakan'a net bir soru soracağım. Ben Türkiye Dışişleri Bakanı'nın bu kürsüden 2 saat önce Türkiye aleyhine imzalanmış bir karar hakkında neden bir laf edemediğini merak ediyorum. Yaptırımlar imzalandı. Buradan bir laf etti mi kardeşim? Şimdi önce ben düşüncemi söyleyeyim. Bu ayıp da bu partiye yeter. Cumhuriyet Halk Partisi olarak diyoruz ki hükümete, onları elinizin tersiyle itin. Hadi oradan deyin. Hadi oradan deyin. Zerre taviz vermeyin. Zerre taviz vermeyin. Yeter ki kandırılmayın da bu arada. Kandırılmayın. Minnet etmeyin. Türkiye'ye hakaret ettirmeyin. Ve Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesine ihtiyacı yoktur. Türkiye'nin Rusya'nın desteğine ihtiyacı yoktur. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin ayar vermesine ihtiyacı yoktur. Türkiye'nin Katar'ın akçesine de ihtiyacı yoktur. Türkiye büyük, güçlü bir ülkedir. Bu millet büyük bir millettir. Biden Biden deyip de durmayın. Sizi Amerika mı getirdi de Amerika götürecek? Kendinizden bir huylanmanız mı var? 2002'de sizi Amerika getirdiyse Sayın Başkan niye müdahale etmiyorsunuz?
Sayın milletvekilleri, Sayın Grup Başkan Vekili konuşuyor lütfen.
Bu sizin utancınızdır. Bu sizin günahlarınızı örtüleme gayretinizdir. Tekrar ediyorum, adam gibi laf atın diyorum. Sataşın diyorum. Sizin yaptığınız tacizdir. Yapın tamam. Tamam. Bu bütçe Bülent Bey, bu bütçe yarın da devam edecek. Yarın görüşeceğiz. Yarın görüşeceğiz. Başkanım buradan inmem. Ne söyleyeceksem söyleyeceğim.
Tamamlayın sözü.
<clears throat> Bizim sana tacizin nerede olduğunu gösteririm de ayıp olur, bu işlere girmeyelim.
Sayın Başkan siz devam edin. Sayın Başkan.
Bizim Amerika'ya da Rusya'ya da Avrupa Birliği'ne de bir tane sözümüz var. Orta Doğu'dan defolun, Orta Doğu halklarını kendi kaderleriyle baş başa bırakın. Nokta. Nokta.
Tamamlayalım Sayın Altay.
Sayın Erdoğan'ın itirafı var. Obama beni aldattı diye. Bu bir gerçek. Onun itiraf etmediği bir olguyu da şimdi ben söyleyeyim. Obama aldattı. Trump oyaladı. Bakalım Biden ne yapacak? Eğer Amerika'ysa. Onun için bu Amerika'dan size hayır gelmez. Amerikan ipiyle kuyuya indiniz Suriye'de. Sayın Bakan'a soruyorum. Sayın Bakan. Sayın Bakan, dediniz ki Suriye'de önce müzakere dedik. Bülent Bakan'ı meşgul etme lütfen. Önce müzakere dedik, sonra sahaya indik dediniz. Bu nasıl sahaya inmek? Bir gecede 36 askerimizin canına kıyıldı. Dahli olan Rusya'nın ayağına gittiniz. Bu nasıl sahada hakimiyet? Ben soruyorum. Gözlem noktalarımız hangi noktada? Nerede? Sayın Bakan'a samimi bir soru soruyorum. Gözlem noktalarımız kurulduğu yerde mi değil mi? Ne kadar geri çektik? Cevap versin. Veremez.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Son sorum. Son sorum. Bunları derken hep birlikte
Lütfen, lütfen Sayın Milletvekili. Teşekkür ediyoruz Sayın Altay. Peki, tamamlayın efendim.
sahaya kim hakim? Sayın Bakanım lütfen. Fırat'ın doğusunda sahaya kim hakim? Ben şöyle görüyorum. Fırat'ın doğusunda sahaya Amerika Birleşik Devletleri ve PYD hakim. Ya da YPG. Sayın Erdoğan onlara YPG bir şeyler söylüyor da İngilizce çok iyi. Ben onu bilmiyorum. Fırat'ın batısında değerli arkadaşlar, Fırat'ın batısında sahaya kim hakim? Rusya ile Suriye merkezi yönetimi hakim. Biz Amerika ile Rusya cirit atıyor. Benim askerim şehit oluyor kardeşim. Bunu efendim şehitler ölmez. Tabii ölmez. İnancımıza göre onlar sağdırlar. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Ama bu yanlış politikalar sonucu bir gecede 36 Mehmet'imin şehit olması, kanının dökülmesi, ocaklara ateş düşmesi bana zul geliyor.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Siz bunu bir siyaset malzemesi yapıyorsanız bence bu ayıp da size yeter. Teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, topluca cevap verelim. Topluca verelim cevap. Topluca verelim efendim.
Bir kere mi söz vereceksiniz diyor başkanım.
Sayın Oruç, evet.
Bir kere söz verecek.
Grup başkan vekillerini dinleyelim.